Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün size normalde olduğundan farklı bir konuda konuşacağım. Aslında bu yeni bir konsept. Böyle birlikte kahve içebileceğimiz, sohbet edebileceğimiz bir video konsepti yapmak istiyorum çok uzun zamandır. Evet, normalde güzellik ve bakım kanalıyım. Makyaj videolarımı da izlemek <laughs> isterseniz kanalıma abone olacağınız gibi böyle videolar da gelecek. Bu videoları da takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendi reklamımı <laughs> yaptıktan sonra şimdi yavaş yavaş konuya geçiyorum. Bu videolar içinde özgüven, işte aşk ilişkileri, kadın hakları gibi Snapchat'te de genellikle konuştuğum konular dışında böyle videolar da çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bu karşılıklı sohbet havasında geçmesini istediğim bir video. Aslında bu arka planda yapmak istemedim bu yüzden. Ama bir anda hadi o zaman bu videoyu çekeyim <laughs> gibi bir şey olduğu için arka planı şu anda seçemedim. Bir dahaki videoda daha böyle sıcak bir ortamda konuşuyor oluruz. Hadi kahvenizi çayınızı alın, ondan sonra videoyu izlemeye devam edin bence. Ben kendime kahve yapmıştım birlikte içelim diye ama sizi beklerken kahvemi bitirdim. <laughs> Snapchat'te nasıl video çekmeliyim diye sordum ve bir saat kadar bekleyip cevapları alıp sonra tekrardan kendi düşündüğüm videoyu çekmeye başladım. Siz de böyle misinizdir? <laughs> Sadece insanlara böyle kendi düşüncenizi onaylatmak için mi sorarsınız <laughs> mesela? Arada yapıyorum bunu. Evet, bugün zaten çok fazla konuşacağız. O yüzden daha fazla lafı uzatmıyorum ve konumuza geçiyorum. Bugün konumuz yabancı dil öğrenmek. Ben de şu anda yabancı dilimi geliştiren ve aynı zamanda yeni bir yabancı dil öğrenmeye çalışan biri olarak bu konunun şu anda çok fazla içindeyim. Yabancı dilim İngilizce. İngilizceyi uzun zamandır iyi olarak biliyorum aslında. Ama biliyorsunuz ki grammar bilmek, <laughs> biliyorsunuz ki gramer kurallarını bilmek, aynı zamanda akıcı konuşmak değil. Ben de maalesef çoğu insan gibi bu konuda rahatsızdım. Çünkü zaten konuşabiliyorsanız ama gramer bilginiz çok fazla yoksa çok da umursamayın açıkçası onu. Çünkü bu size evet iş hayatınızda vesairede yardımcı olacaktır kesinlikle gramer bilgisi. Ama konuşma ve günlük hayat için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü tanıdığım birçok arkadaşım sadece bildiği kelimelerden dolayı çok rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde konuşurken böyle benim gibi <laughs> gramer bilip konuşmaktan çekinen ya da işte yanlış yapmaktan çekinip konuşmayan çok fazla insanla da tanıştım. Bunlardan bir tanesi benim. Maalesef bu bize sanırım toplumdan gelen bir baskı. Mutlaka her şeyi doğru yapmak zorundayız. Yanlış yaparsak bize gülerler tarzında bir düşünce var kafamızda nedense. Sanki onlar çok iyi biliyorlarmış. <laughs> Sanki onlar anasının karnından İngilizce bilerek ya da Fransızca bilerek ya da Portekizce bilerek ya da Kamboçyaca <laughs> bilerek çıkmışlar gibi. Yani yeri gelmişken size ilk olarak verebileceğim tavsiye kesinlikle yanlış yapmaktan çekinmemeniz. Yanlış yapmanız çok doğal çünkü bunu yeni öğreniyorsunuz ya da geliştirmeye çalışıyorsunuz. Yanlış bir şey yapmadan doğrusuna ulaşamazsınız. Benim şu anda geliştirmeye çalıştığım dilim İngilizce ve yeni bir dil olarak da Fransızca öğrenmeye çalışıyorum. Fransızca hep aslında bir yandan çekindiğim, bir yandan hoş bulduğum, öğrenmek istediğim bir dildi. Gerçekten çok zor bir dilmiş. Birçoğumuz gibi ben de ilk olarak kursa yazıldım bunlar için. Ama kurs yeterli gelmiyor hiçbir zaman için. Bunu okula gidip dersi dinleyip daha sonra bunun hakkında hiçbir şey yapmayarak o dersi unutmanız gibi düşünebilirsiniz. Tamamen sözel olduğu için eğer ki üzerine durmazsanız, tekrar etmezseniz ya da günlük hayatta kullanmazsanız bir anda <laughs> sanki hiçbir şey olmamış gibi, beyninize reset atılmış gibi boş boşuna o paraları vermiş oluyorsunuz. Kurslara gitmiş gelmiş, zamanınızı harcamış ama aslında hiçbir şey öğrenmemiş oluyorsunuz. Evet, kurslar genellikle çok yardımcı olabiliyorlar çünkü günlük hayatta İngilizce ya da yabancı dilde herhangi bir dil düşünmüyoruz. Yani bütün gün boyunca Türkçe düşünüp, Türkçe yaşayıp bir anda yabancı dili benimseyip böyle şakır şakır konuşmak çok mümkün olmuyor. Mesela benim şöyle bir sorunum var ki önce Türkçe düşünüp kafamda Türkçeyi İngilizceye çevirip daha sonra konuşmaya çalıştığım için birazcık yavaş yavaş konuşabiliyordum. Bunu birazcık aştım şu anda. Çünkü ne kadar fazla İngilizce bir şey duyarsanız, ne kadar fazla İngilizcenin içinde olursanız, şu an İngilizce üzerinden gideceğim ama bunu herhangi bir yabancı dil üzerinden tartabilirsiniz <laughs> kendi kafanızda. Ne kadar çok o yabancı dili hayatınızın içine sokarsanız o kadar çok o dilde düşünmeye de başlıyorsunuz konuşmaktan önce. Ay ben bir gideyim su mu alayım ya? <clears throat> Boğazım böyle olmayacak. Kahve de içemiyorum. Ben tek başıma disipline olup bu kadar fazla hayatımın içine İngilizce bir anda sokamam. Bu yüzden kursa da yazılmam gerekiyor. Birazcık da gramer eksiğim var. Onları da öğrenmek istiyorum diyorsanız kursa yazıldık. Peki kursa yazıldık, bu yetmiyor dedik. Bunun yanında neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle bence yazmak çok önemli. Yazarken hem tekrar ettiğiniz için hem de yavaş bir şekilde tekrardan öğrenme yaptığınız için ve tamamıyla dediğim gibi sözel bir alan olduğu için öğrendiğiniz kelimeler, öğrendiğiniz formüller daha iyi aklınızda kalıyor ve tekrarlayıp Bir kere daha o bilgiyi beyninizin üzerine <laughs> yazdığınız için o şeyi unutmanız zorlaşıyor. Yazarak çalışmaktan ziyade herhangi bir topic, herhangi bir konu hakkında böyle bir sayfa, iki sayfa ya da bir paragraf görüşlerinizi yazmak. Mesela kitabı eleştirmek ya da bir kitabı tanıtmak, bir filmi tanıtmak olabilir. Bir tartışma konusu hakkında fikir beyan etmek olabilir. Bunları İngilizce yazabildiğiniz kadar, hani seviyeniz neyse ona göre yazabildiğiniz kadar yazmanız. Seviyenize göre mutlaka konu başlıkları bulabilirsiniz. Google'a yazdığınızda mutlaka çıkar. Bu arada seviye demişken ben B1'den başladım. Çünkü konuşma seviyem <laughs> o dereceydi. Gramer bilgim daha fazla olsa da B2'yi bitirdim. Şu anda C1'deyim. Amerikan kültüre gidiyorum bu arada Kavacık'ta. Memnun musun diye sorarsanız dediğim gibi ben hiçbir şey yapmadan gitsem memnun değilim. <laughs> Ama bir şeyler yaptığım için gerçekten şu anda İngilizceme çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Ve tek başıma bir şeyler yapmazdım ben eğer ki kursa gitmeseydim. Özellikle bu kurda daha fazla gramer üzerine değil de artık bilindiği için gramer, konuşma üzerine gittiğimiz için çok faydalı oluyor. Konuşma konusunda zorluk çekiyorsanız yazmak size kesinlikle çok iyi bir geri dönüş sağlayacak. Çünkü konuşurken bir şeyleri aynı anda düşünüp aynı anda söze döküyorsunuz. Ama yazarken böyle değil. Yazarken düşünürsünüz, kelimelerinizi toplarsınız. İşte bilmediğiniz bir kelime varsa onu sözlükten araştırabilirsiniz. Ha, bunu bu şekilde kullanacakmışım, kullanabilirmişim diye ne bileyim bir kitaba bakabilirsiniz. Ve bu sırada tamamıyla aktif öğrenme yapıyor oluyorsunuz. İkinci değineceğim husus ise dinleme. Dinleme az önce de söylediğim gibi telaffuz konusunda çok önemli. B1, B2'de, özellikle B2'de, yani B2 demek intermediate, yani ortanın artık bittiği level demek. <laughs> Ve hala gerçekten çok kötü telaffuzları olan arkadaşlarım vardı ve bunun kesinlikle ben İngilizceyi çok duymamak ya da yabancı dili çok duymamakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bunu tamamıyla müzik dinleyerek, dizi ve film izleyerek düzeltebilirsiniz. O kelimenin nasıl telaffuz edildiğini öğrendikçe, izledikçe, dinledikçe, duydukça o kelimeyi o şekilde telaffuz etmeye başlıyorsunuz ve daha akıcı, daha güzel İngilizce konuşmaya başlıyorsunuz. O kelimeyi bilmeniz, o kelimenin ne anlama geldiğini bilmeniz, kelimeyi nasıl okuduğunuzu bilmedikçe çok da profesyonel gözükmüyor, öyle diyeyim. Elbette İngiliz ya da Amerikalı <laughs> olmadığınız için çok normal telaffuzunuzun Türkçe olması veya başka bir dili kullanıyorsanız ona çekiyor olması çok normal. Bundan korkmayın. Telaffuzunuzun kötü olması sizi korkutmasın. Sizi konuşmaktan mahrum bırakmasın kesinlikle.
Sadece bu telaffuzunuzu nasıl geliştirebileceğinize dair bir öneri. Çünkü genellikle insanlar telaffuzundan çekindiği için konuşmuyorlar. Bu sefer daha da çok geri kalıyorsun. Sadece şöyle düşünün. Ülkemize gelmiş yabancı birisi Türkçe konuşmaya çalıştığında, pardon, müsaadenizle bir şey sormak istiyorum. Sultanahmet'e nasıl gidebileceğimi söyleyebilir misiniz acaba? Diyen bir <laughs> yabancı hiç görmediğimiz gibi böyle bir şey olması çok da mümkün değil diye düşünüyorum. Siz de bu yüzden İngilizce ya da yabancı dili bu şekilde konuşmak zorunda hissetmemelisiniz bence kendinizi. Telaffuz evet önemli ama ve lakin konuşmanızı engelleyici bir şey olmamalı. Mesela C1'e geçtiğimde ben B2'den sonra şöyle kaldım. Çünkü herkes çatır çatır konuşuyor. Birisi Almanya'da yaşamış, birisi Almanya'da doğmuş, birisi işte Erasmus'a gitmiş, birisi YDS'de almış vesaire. Bir anda o kadar ne oluyoruz, nereye geldik acaba falan oldum ki, çünkü bir önceki sınıfta zaten en iyi gibi düşünürken kendimi, bir sonraki sınıfta bir anda ne yapacağım ben, herkes çok iyi konuşuyor falan oldum. Ve konuşmaktan birkaç dakika açıkçası çekindim. Daha sonra düşündüm ki Gizem böylesi daha iyi. Çünkü en iyi olduğunuz bir şeyde daha iyi olmak çok da içinizden gelmiyor. Ama eğer ki kötüyseniz o alanda, en kötüyseniz özellikle daha iyi olmak için daha fazla çabalıyor oluyorsunuz. Duya duya artık sürekli konuşula konuşula ben de artık İngilizce düşünmeye başladım. Ve çok rahat İngilizce konuşmaya başladım. Gerçekten başladığımda kursa kesinlikle böyle bir şey yoktu. Nasıl gidebilirim diye sorduklarında bile ben böyle go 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 left falan <laughs> diyebilecek seviyedeyken şu anda gayet güzel bir şekilde kendimi anlatabilecek duruma geldim. Film, dizi izlemek, müzik dinlemek dedim. Peki bunları nasıl yaparak daha sağlıklı bir şekilde öğrenebilirim diyorsanız, İngilizce bir film veya dizi izliyorsanız altyazısında Türkçe değil de İngilizce yaparsanız gerçekten çok yardımcı oluyor. Ha, bu kelimeymiş ve böyle telaffuz ediliyormuş diyebiliyorsunuz ve aynı zamanda günlük dilde nasıl cümleler kullanıldığını görebiliyorsunuz. Bu ilk başlangıç seviyesi için birazcık ileriki bir tavsiye diyeyim. Ama A2 seviyesinden sonra gayet rahat bunu yapabilirsiniz. Müzik dinlerken de müziğin sözlerini açıp o şekilde dinlemek. Yine aynı şekilde bu telaffuz için de yardımcı olan bir şey. Yeni kelimeler öğrenmek için de çok yardımcı olan bir şey. Musixmatch diye bir uygulama buldum ben mesela. Spotify'la da eşleşebiliyor. Oradan da müzik arayabiliyorsunuz sanıyorum ki. Müziği dinlerken alt tarafta çevirileri de akıyor. İngilizce bir şekilde onu İzleyebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz. Aynı zamanda Türkçesi de var sanırım. Türkçesini de açıp okuyabiliyorsunuz. Bunun dışında uygulama demişken Duolingo diye bir uygulama var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Yeni bir dil öğrenmek için gerçekten çok iyi bir uygulama. Mesela ben Fransızca pratiklerimi Duolingo'dan yapıyorum. Hem gramer öğrenebiliyorsunuz, hem yeni kelimeler öğrenebiliyorsunuz, hem onları nasıl kullanılacağını öğreniyorsunuz ve sürekli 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 size aynı kelimeleri, aynı gramerleri tekrar ettirdiği için mutlaka kafanızda kalıyor. Mesela ben yavaş yavaş işte Fransızca filmlerde Fransızca kelimeleri aa şu şu demek, evet bu bu demek falan diye çekmeye başladım. Onun dışında bir tane daha uygulama önereceğim. Voscreen. Voscreen isimli bir uygulama. Bu ileriki seviyeler için birazcık kolay kaçacaktır. Bana çünkü birazcık kolay geliyor artık. Böyle bazı filmlerden ya da dizilerden işte 5 saniyelik, 10 saniyelik kesitler veriyor. Ve işte orada bir cümle söylüyor. Siz de ne demek istediğini alta Türkçe olarak işte isterseniz tamamen kapatıyorsunuz, sadece dinliyorsunuz. İsterseniz altyazı, İngilizce altyazı da geliyor. Bu hangisini demek istemişti diyerek. Bu da listening açısından, duyduğunuzu anlama açısından yardımcı olabilecek bir şeydir diye düşünüyorum. Çok karıştırdım ortalığı, çok şey yaptım. Bunun dışında verebileceğim en güzel tavsiyelerden bir tanesi de İngilizce kitap okumak. <laughs> Ya da işte şu an hep İngilizce <laughs> üzerinden gidiyorum ama yabancı dilde hangi yabancı <laughs> dili öğreniyorsanız sürekli düzeltiyorum. O dilde bir kitap okumak. Kendi seviyenize göre kitaplar bulabileceğiniz gibi bir yerden sonra işte seviyeniz yükseldiyse ona göre normal kitaplar da okuyabilirsiniz. Bildiğimiz Türkçelerini okuduğunuz kitapların İngilizcelerini de okumaya başlayabilirsiniz. Mesela ben çalışırken hem de sıkılmayayım diye hemen geliyorum. Mesela ben çalışırken aynı zamanda <laughs> sıkılmayayım diye Harry Potter and Philosopher's Stone'u aldım. Onun dışında mesela bu şekilde Oxford yayınlarının böyle arkalarında seviyeleri var. Mesela Starter, Beginner, Elementary, Intermediate, Upper. Buna göre bu şekilde şeyler de seçebilirsiniz. Kitaplar. Şöyle bayağı çocuk kitabı gibi bunları okuyup altından kelimeleri çıkartabilirsiniz. Mesela bu Stage 1. İşte böyle Sherlock Holmes'lar var, mutlaka görmüşsünüzdür. Bu konuda verebileceğim en güzel tavsiyelerden bir tanesi, anlamadığınız bir kelime var. Cümleyi okuyun önce ve o anlamadığınız kelimeyi acaba cümlenin gidişatından anlayabiliyor musunuz? Önce ona bakın. Eğer kendi kendinize, kendi kafanızdan bulabiliyorsanız bu kelimenin ne anlama geldiğini cümlenin akışından daha fazla akılda kalıyor. Baktınız anlamadınız, hemen alıyorsunuz.
Bir kelimeyi not ediyorsunuz ve o not defterinde işte kelimeleri yazdığınız bir not defteri ayrıca yapabilirsiniz. Buradan böyle arada sırada açıp bakarak ha bu bu demekti, ha şu şu demekti diyerek tekrarlayabilirsiniz. Çünkü tekrarlamazsanız kelimeler çok çabuk akıldan uçup gidiyor. Evet, bu söylediklerim gerçekten çok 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 önemli ve sizi çok geliştirebilecek önerilerdi. Ama bunların hepsini silip atan bir tanesi var ki konuşmak. Birileriyle konuşmak İngilizcenizi ilerletmek açısından yapabileceğiniz en güzel şey. Çünkü birileriyle konuştukça daha hızlı düşünüyorsunuz, daha hızlı İngilizce düşünmeye başlıyorsunuz. Mesela en basitinden hiç İngilizce bilmeyen bir insan yabancı bir yere gidip orada sadece İngilizce konuştuğu bir ortamda kaldığında, atıyorum 6 ay kaldıktan sonra geldiğinde çok çok iyi bir şekilde konuşuyor olabiliyor. Bu yüzden mesela Erasmus'a gidenler falan bir anda <laughs> geldiklerinde wow İngilizce <laughs> konuşmaya falan başlıyorlar. Eğer ki olur da giderseniz ya da böyle bir yurt dışında bir süre kalma, dil okuluna gitme gibi bir şansınız varsa mutlaka ve mutlaka yapmanız tek gereken bir şey var. O da Türklerden uzak durmak. Türkçe konuşan biriyle çok fazla vakit geçirmemek. Çünkü ne kadar fazla <laughs> Türkçe konuşan biriyle vakit geçirirseniz o kadar oranın nimetinden yararlanamamış olacaksınız. Çünkü zaten sürekli Türkçe konuşuyor olacaksınız. Türkçe konuşabiliyorken İngilizce konuşmaya yanaşmayacaksınız. Böyle sizin gibi dilini geliştirmek isteyen birileriyle konuşmak gerçekten çok faydalı oluyor. Bununla ilgili bazı siteler var, işte uygulamalar var ama hepsi maalesef chat, yani kız düşürme ya da genelde kız düşürme <laughs> sitesine dönmüş durumda. Ama yine de ben birkaç tanesini eğer bulabilirsem aşağıya link olarak bırakırım. Mesela bir tane Speaky diye bir uygulama vardı. Native olarak konuştuğunuz dilinizi giriyorsunuz ve geliştirmek istediğiniz dilinizi giriyorsunuz. Buna göre uygulamayı kullanan insanları eşleştiriyor. <laughs> Gerçekten İngilizcesi native olan bu kadar Türk bilmiyordum ben. Sürekli mi Türkler karşıma çıkar? İnanamazsın. Ben sadece bir kere girdim. Dedim ki olmayacak bu iş. Ama bu şekilde bildiğiniz başka siteler ya da gerçekten bu anlamda kullanılan siteler ya da işte uygulamalar varsa aşağı yorumlarda bırakırsanız herkes yararlansın. Baktınız konuşacak birini bulamıyorsunuz. O zaman benim yaptığımı yapın. Kendi kendinize konuşun. Ben derse giderken, dersten çıktıktan sonra ya da öyle kafama estikçe kendi kendime İngilizce konuşuyorum. Ama sesli bir şekilde, içimden değil. Mesela eve geliyorum, kedilerimle İngilizce konuşuyorum. <laughs> Kimseyi bulamıyorsam konuşacak. Kendi aklımdan bir konu belirliyorum. Ve karşımda bir insan varmış gibi konuşuyorum. O sanki bana bir cevap vermiş gibi. Bu cevabı kendi kafamdan da verilmiş gibi düşünüp ona cevap da verebiliyorum. Ya da iki kişi de ben olabiliyorum. Mesela kendi kendime konuşup kendi kendime aynı zamanda İngilizce bir şekilde cevap veriyorum.
Gerçekten çok yararlı oluyor. Ve bunlar çok basit cümleler olsa da, hani hiç C1'lik, bayağı A1'lik <laughs> cümleler bile olsa konuşuyorum ve konuşabildiğimi görmek beni daha da bu konuda kamçılıyor. Daha da fazla böyle o yapabiliyorum ben dememi sağlıyor. Dile dökülmeden dil öğrenilmiyor. Diğeri değil. Dil dile değmeden değil. Kısaca toparlamam gerekirse, dil öğrenmek istiyorsanız o dili hayatınızın bir parçası haline getirmek, hayatınızın bir şekilde içine sokmak ihtiyacındasınız. Bunun dışında şu anda söyleyecek bir şeyim yok. Kahvem de yok. Ağzım da kurudu. Saat de oldu. 5.30. Benim şu anda İngilizce çalışmam <laughs> lazım. Bu kadar İngilizce üzerine konuştuktan sonra. Umarım faydalı olmuştur bu sizin için. Çok farklı şeylerden bahsetmedim. Birçok insanın bildiği ve uyguladığı şeyler bunlar ki en faydalı olan şeyler de bunlar bence. Eğer ki başka türlü düşünceleriniz varsa, işte ben şunu şunu uyguladım, çok iyi geldi bana <laughs> diye düşündüğünüz veya tavsiye verebileceğiniz yabancı dil hakkında önerileriniz varsa aşağı yorumlar kısmına yazarsanız ben de faydalanırım. Takipçilerim de, bu videoyu izleyenler de faydalanırlar. Farklı, hiçbir yerde bulunmayacak efsane bilgiler falan <laughs> verdim. Ama bazı şeyleri toplu bir şekilde duyup izlemek genellikle insanları bu konularda birazcık daha itebiliyor. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Böyle videolarda daha fazla görüşmek için abone olmayı unutmayın. Bu tarz kahveli, sohbetli <laughs> videomuz bir dahakine nasıl bir şey olsun onu bana aşağıda yorumlarda bahsederseniz, bırakırsanız çok sevinirim. Ne konuda konuşalım istersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.